Şu an hali hazırda en son makyaj geçiren kasasıyla bizim ülkemizde satılan Passat Variant iki bin yirmi dört yılının hemen başında, yani ilk çeyrekte satışa çıkartılacak. Peki dokuzuncu nesline kavuşan Passat nasıl bir araç olmuş? Gelin biraz da ona bakalım. En baştan şunu belirterek başlayayım anlatmaya arkadaşlar. Bu araç çok çok büyük bir araç olmuş. Ölçülerinde eski Passat'a göre çok ileri düzeyde geliştirmeler var. Mesela uzunluğu tam yüz kırk dört milimetre, yani on dört buçuk santim artırılmış ve dört bin dokuz yüz on yedi milimetreye ulaştırılmış. Resmen E segmentindeki araçlar kadar olmuş boyu. Boydaki bu uzama sayesinde aks aralığı da artmış ve eskisine oranla tam beş santimetrelik uzama olmuş aks aralığında. Passat'ın içerisi zaten oldukça genişti. Şimdi bildiğin Skoda Superb kadar büyük ve ferah bir iç mekana geçilmiş içeride. Tasarım dilinde tabii ki markanın çizgileri bu otomobilde de yer alıyor. Ancak açık konuşmak gerekirse hali hazırdaki Passat'a çok da benzemiyor bu araç. Belki de ilk kez marka bir modelinde bu kadar keskin bir tasarım değişikliği yapmış gibi geliyor bana. Ön taraftan baktığımızda farlar komple yenilenmiş, tampon olduğu gibi değiştirilmiş, yeni logo aracı eklenmiş ve dikine konumlanan hava kanallarıyla sportiflik ön plana çıkartılmış. Aslında eski Passat gibi değil, evet, ama markanın yeni ve elektrikli modelleri için kullandığı tasarım diline çok da uzak olmayan, hatta bayağı yakın bir dizaynda bu araç. Ben değişimi sevenlerdenim ve bence bu değişim oldukça güzel olmuş. Tabii siz ne düşünüyorsunuz, yorumlara yazın. Ha bir de R-Line paketi var ki yeni Passat'ın, onun önden görünümüne bakınca ben bu yenilemeye kesinlikle bayıldım diyorum. Mesela ince yeni led far dizaynı, hemen farların üzerindeki ince keskin gündüz ledleri ve ortadan farları adeta birbirine bağlayan led eklenti oldukça hoş durmuş araçta. Bu arada bu gördüğünüz farlar Volkswagen markasının yeni nesil I Q Light L E D Matrix farları. Son neslinde de bu teknoloji çok beğeniliyordu ki bu araçta bunun çok daha gelişmişini görüyoruz ve oldukça hoşumuza gidiyor. Ama tabii her Volkswagen modelinde olduğu gibi o teknolojiyi almak için maalesef ekstra paralar vermek gerekiyor. En üst paket R-Line'ı bile alsan o teknoloji araçta yok arkadaşlar. İlla parayla satacaklar sana. Arka kısma geçtiğimizde de tıpkı öndeki gibi yenilenen stop grubunu ve yine tıpkı öndeki gibi iki tarafı birbirine bağlayan logo üstü led aydınlatmayı görüyoruz. Yeni çıkan hemen hemen her araçta artık bu tarz bir tasarım var. Bunu biliyoruz arkadaşlar. Sevmeyen var mıdır bilmiyorum ama ben bu ışık oyunlarını oldukça seviyorum. Ha bir de oyun demişken animasyonlu aydınlatmalar olmazsa olmazımız Volkswagen cephesinde, onu da belirtelim. Aracın içine geçince sıradan bir Passat'ta ya da sıradan bir Volkswagen modelinde değil de sanki elektrikli bir araçtaymışsın gibi bir hissiyata kapılıyor insan. Açık konuşalım, bu iç mekan oldukça etkileyici ve bunda, bu etkileyici iç mekanda bence en etkili olan, en önemli etmen kesinlikle aracın tam ortasında televizyon misali duran on beş inçlik devasa ekran. Ancak hemen belirtelim ki bu ekran maalesef bedavaya alınamıyor.
Bu ekranı almak için de ekstra bir bedel ödemek zorundasınız. Yok ben ekstra ekran istemiyorum, standart ekranda olur diyorsanız da bu ekrandan biraz daha küçük olan yaklaşık on üç inçlik bir ekran geliyor araçla karşımıza. Ama orana bakınca o da çok etkileyici gibi duruyor. Yani on üç inç bayağı iyi. Büyük bence. Yeni nesil üç kollu direksiyonun arkasındaysa on nokta yirmi beş inçlik yenilenen dijital kadranlar yer alıyor. Ve iyi bir haber şu ki hangi paketi alırsanız alın bu ekranlar standart olarak geliyor. Vites topuzu orta konsoldan kaldırılmış ve direksiyonun arkasına alınmış durumda. E hal böyle olunca da orta konsolda diledikleri gibi hareket edebilmişler. Çok geniş bir bölüm ve neredeyse tamamı kullanılabiliyor o kısmın. Geniş bir saklama alanı ve kablosuz şarj için oldukça yeterli bir ünite orada yer alıyor. Yeni Passat varyant boyunun uzamasının verdiği avantajla birlikte tam altı yüz doksan litrelik bir bagaj hacmine sahip ve muhteşem bir değerle karşımıza çıkıyor. Ha, siz derseniz ki yok kardeşim bu bana yetmez, arka koltukları da yatır. O zaman bin dokuz yüz yirmi litreye çıkıyor yükleme alanı. E yani bu da yetmez derseniz herhalde yani demeyin yani. Devasa bir yükleme alanı abi. Daha ne istiyorsun? bin dokuz yüz yirmi litre. Motorlara geçtiğimizde Passat yepyeni bir ilkle birlikte çıkıyor karşımıza. bir nokta beş litrelik yüz elli beygirlik turbo benzinli motor ilk kez hibrit desteğiyle birlikte sunuluyor yenilenen Passat'ta. Bu zamana kadar Golf'te, Octavia'da ya da markanın diğer modellerinde bu motoru görmüştük ve biliyoruz. Evet, ancak bir Passat'ta ilk kez hibrit teknolojili motor kullanılacak iki bin yirmi dört yılına girdiğimizde. Tek seçenek elbette bu değil. iki litrelik iki yüz bir beygirlik benzinli motor önden çekişli olarak, yine iki litrelik ama bu kez iki yüz altmış beş beygirlik motor da dört tekerlekten çekişli olarak satın alınabiliyor. Bunlar benzinli cephesindeki seçeneklerde arkadaşlar. Gelelim dizel kısmına. iki litrenin altı yok maalesef ama üç farklı seçenek var. İlki yüz yirmi beş beygirlik olan önden çekişli en düşük versiyon. İkincisi yüz elli beygirlik olan yine önden çekişli orta seviye. Üçüncüsü ise yüz doksan beş beygirlik olan dört tekerlekten çekiş seçeneğine sahip en üst versiyon. Buradan aslında şunu da anlıyoruz biraz. Dizel bitecek, dizel bitecek diyorlar ya. Hayır abi, dizel bitmeyecek. O iş o kadar kolay değil. Bak koskoca Volkswagen markası. Dünyanın en çok araç satan ilk üç otomotiv şirketinden biri olan koskoca Volkswagen markası halen dizel araçlar çıkartıp satışa koyuyor. Dizel bitecek, dizel araç almayın diyenlere gelsin bu sözüm arkadaşlar. Avrupa'da en az on on beş sene, bizde ise abartısız en az yirmi sene daha dizel motorlu araçlar satılır benden söylemesi. Motor seçeneklerinde bir de hakiki hibrit denilen daha büyük elektrikli motoruyla gelen ve gerçekten yakıt anlamında büyük verimlilik sağlayan bir seçenek de var. Yine bir nokta beş litrelik turbo benzinli ancak ona eklenen hibrit motorla birlikte beygir gücü iki yüz beşe çıkmış, üç yüz elli Newton metre tork değeri üretmiş yepyeni harika bir seçenek o seçenek. Bir de en güçlü Passat var ki arkadaşlar, o tam iki yüz yetmiş beygir gücünde ve dört yüz Newton metre torkluk bir değerle karşımızda. Bu motor seçeneklerinden hepsinde yedi ileri D S G şanzıman sunulurken sadece iki yüz beş beygirlik gerçek hibrit olan da altı ileri D S G şanzıman olacak arkadaşlar satışta. Fiyat konusunda maalesef çok iyimser olamayacağım. Çünkü şu an satılan Passat varyantlar bile iki milyon liralara dayanmış, hatta geçmiş durumda. Yenisi kaç para olur Allah bilir. İstanbul Pendik'te yer alan Akın Oto, Hyundai, Kia, Honda, Toyota marka otomobillerde bir numaralı otomobil tamircisidir. Haberiniz olsun. İstanbul Beylikdüzü'nde dört K Detailing, dört K Motor, seramik kaplama, P P F kaplama, pastacıyla detaylı iç temizlik gibi inanılmaz güzel şeyleri harika fiyatlara yapıyorlar. Üzerine bir de Bay Yeşilbağ abonelerine ekstra indirim tanıyorlar. Aracınızı güzelleştirmek adına aradığınız ne varsa hepsi Celali Tuning'de mevcut arkadaşlar. Ve Celali Tuning Bay Yeşilbağ abonelerine özel yüzde on ekstra indirim veriyor arkadaşlar. İstanbul Pendik'te yer alan Akın Oto, Hyundai, Kia, Honda, Toyota marka otomobillerde bir numaralı otomobil tamircisidir. Haberiniz olsun. İstanbul Beylikdüzü'nde dört K Detailing, dört K Motor, seramik kaplama, P P F kaplama, pastacıyla detaylı iç temizlik gibi inanılmaz güzel şeyleri harika fiyatlara yapıyorlar. Üzerine bir de Bay Yeşilbağ abonelerine ekstra indirim tanıyorlar. Aracınızı güzelleştirmek adına aradığınız ne varsa hepsi Celali Tuning'de mevcut arkadaşlar. Ve Celali Tuning Bay Yeşilbağ abonelerine özel yüzde on ekstra indirim veriyor arkadaşlar.